Sadullah cenaze olmuş. Sen mi astın onu, Nihat mı?
Daha iç açacak bir konu konuşabilir miyiz?
Tamam. Bu içini açacak. Nihat'ın kasasını açtım. Ben de para aldım bir deste. Ama bir de kasada bir defter buldum. Bütün hesapları burada yazılı. Senin bilmen gereken şeyler de yazılı.
Gül. Gül fark ederse seni öldürür.
Fark etmeden yerine koyacağım ben. Neyse. Nasıl olsa sen Nihat'ı öldüreceksin bu içindekileri okuyunca.
Ne?
Babanın dükkanından çalınan altınlarla ilgili. Sakla onu.
Konuşmamız lazım.
Birader sen kendine bir kartvizit bastır, adres dağıt. Buraya adam taşımaktan helak.
Ya telefon denen şey var, hayvan herif arasana.
Komşu kızı gelmiş ha?
Rahatsız ettim galiba.
Oldu. Ben kaçtım.
Sen kaç. Gül işle ilgili bir şey bırakmaya gelmişti de şimdi çıkıyordu. Değil mi?
Gidiyor muyum?
Hı hı.
Ben geri istiyorum o dosyayı bu gece.
Gelecek canım, gelecek. Az sabret. Ben çok tutmayacağım zaten.
Biliyorum. Çünkü sen kimseyi çok tutmayan kızlardansın. Biraz reklamlar sonra hop kaçar senin gibi kızlar.
Hadi Gül. Güle güle canım benim.
Güle güle.
Güle güle. Kusura bakma Gül'le ilgili olan durumu.
Ben seninle ilgili durumları anlamak için geldim Yiğit. Gül o listenin en sonlarında. İnan bana.
Sözlüden çakacağım kesinleşti o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.